Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant oynuyoruz. Valorant oynarken de rekabet moduna gireceğiz birazdan. Uzun zaman oldu bu oyuna girmeyelim. Bir bakalım. Bir ısındıralım kendimizi. Şu parmakları açalım birazcık bakalım. Herhangi bir oyunda bir gelişme falan var mı yok mu merak ediyorum gerçekten. Ee, ha, bu arada yani yeni bir işte grubumuz var. Yeni bir grup kurduk işte. Yeni bir kanal. The DreamTime. Orada üç kişiyiz bu arada. üç kişiyiz. üç kişiyle beraber bu yola baş koyduk. Ee, yeni yeni oyunlar inşallah çekip paylaşacağız ekiple beraber. Ee, siz de umarım bu seride beğenirsiniz çektiğimiz videoları. Aramızdaki samimiyet umarım belli bir zaman sonra daha da kat kat çıkar. Daha çok artar. <clears throat> Umarım keyif alırız. Biz oynarken, siz de izlerken, oturup çayını içerken, kahvaltı yaparken, yemek yerken, izlerken keyif alacağınız bir seri olur inşallah diyelim. Bakalım oyun niye başlamıyor? Heh.
Karşılaşma bulundu.
Şöyle kolları bir sıvayım. Haven haritası rekabete dayalı. Haritayı severim. üç üç bölümden oluşan bir şey harita. Ben genelde Sage oynamayı severim. Sebebi de şu. Yani herhangi bir işte ikili çatışmada hemen kendime can basabiliyor olmam.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Benim hoşuma gidiyor tabii. Bak dediği gibi hem kalkan hem kılıcım. Güzel. Dream Time. Brimstone. Hadi be kardeşim. Neden bu kadar uzun sürüyor? İki düellocumuz var. Smoke var.
Can verenimiz var, öncümüz var vesaire vesaire. Aslında bu Haven haritasında bir smokeçu olması şart yani. Yani eğer ki bir yani bölgeye girmek istiyorsanız gerçekten smoke şart yani. Smokeçu olmadan bir bölgeye yani girmeniz, o, o bölgeyi ele geçirmeniz çok zor. Karşı takımda üç düellocu var bu arada. Bakalım. Savunma tarafındayız.
Ölümle yüz yüze gelince acaba kimden medet umacaklar?
Bir de aynı zamanda ısınmadan girdim oyuna direkt. Normalde şey yaparım mesela, oyuna girmeden önce bir ısınma hareketleri, ısınma hareketleri diyorum. Yok amına koyayım. Şey yapıyoruz, spor yapıyoruz. Fitness'a falan gidiyoruz herhalde. <laughs> Şu anda parmakları ısındırmak için böyle bir ısınma antrenmanı falan yap- yapmamız gerekiyor esasında ama yapmadan girdim oyuna. Bunun da belki oyuna bir etkisi olacaktır diye düşünüyorum. Bir selam verelim bakalım. Hangi selam veriyor lan bunu? Çıkaramadım, bulamadım ya.
Var bir tane.
Oyuncu mi?
Yük kalmadı.
Lan hangisi konuşuyor bunu? Neyse.
A'da düşman görüldü.
Bu arada fake vermişler.
Düşman saldıran başlangıcında.
Hepsi burada lan.
Spike ortada düştü. Spike ortada.
Allah'ım yarabbim. Bu adamlar ne yapmaya çalışıyor ya?
Mete geldi.
Bir düşman kaldı.
İyileştiriyorum.
Can verin bari.
Ben kaptım.
<laughs> Onda da asist verdi ya.
Helal takım.
Düşene bir tekme daha.
Düşene bir tekme daha. Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bir önceki bölümde adamların ne yaptığını pek anlayamadım. Biri C'den gitti, biri A'dan gitmeye çalıştı. Biri yani site'da beklemeye çalıştı. Bilmiyorum.
Elinize sağlık takım.
Ya bu arada hangisi konuşuyor diyor.
Afiyet olsun.
Sessiz sohbet.
Ortada birden fazla düşman. Gölge.
Allah yargı var.
Double door var.
Bariyer kuruldu. İyileştiriyorum.
Bomba!
Tamam, kapı arkası direkt.
Ortada düşman görüldü.
elli iki yedi.
Dolduruyorum.
Kapı arkası. Hey.
Ya of!
Ohohoho!
Bir takılı kaldı bıçak.
Spike ortada.
Pencerede.
Oğlum nasıl vurdum gördün mü adamı?
Oha yargı vakti.
Ya adam böyle mıhlar işte.
Spectre varmış.
Sage, bahşettiğim uçanlar.
Oğlum öteki daha iyiydi be.
Hiç merak etme, bu bana lazım.
Arkadaşın hesabı ya abi. Onu kasmaya girdim.
Bir dakika.
Daha iyi kerim.
Hangisi konuşuyor?
At bakalım o zaman bir tane.
T tuşu değil mi? T.
Atayım da para yok işte.
Kanka hangisi konuşuyor bunun ya?
İyiyim.
Sessiz sohbet.
Sage hadi. Alo.
Sage aş. Aa.
Sage.
Gidelim.
Hadi.
Sage sikişmeye gitti. Uy yetmiş dört yetmiş dört.
Duvar kuruldu.
Hayır girmiş. Girdi girdi.
Çiçeğe mi hepsi?
Sage o duvar ne kanka?
C'de düşman, uç bakalım.
Bir düşman kaldı.
Reyna.
Aa kör oldum.
Reyna görmedim kanka.
seksen vurdum.
Görmedim abi.
Vandal alın oralarda. Yorum abisi görme. Ben de görmedim.
Şunların sesini kısayım birazcık ya.
Bundan kim sıkılır ya? Şahsen patlıyorum.
Ya hangisi konuşuyor pek anlayamadım ya. Şunu yapmam lazım ya.
Ya sensine bak çocuğun ya. üç bine çekeceksin.
Heh. Takım konuş.
O abi sen ne yapıyorsun?
Onlar muhtemelen bu sefer de A. A tarafına gelecekler diye düşünüyorum. Zaten C'ye iki yerde giremediler.
Koşuyor.
Duvar kuruldu.
Seni kurmak durumundayım belki.
Bak.
İki short var ya.
Of!
Toprağa dön.
Oğlum nasıl vurdum gördün mü?
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum.
Ya adamsınız takım. Birazcık ev alalım da uzasın maçlar.
Şu, şu şeyi kapatayım.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Ya. Oyunun şu tarafını sevmiyorum mesela. Oyuna giriyorsun. Bebeğin bir tanesi geliyor işte, tamam hani özünde güzel oynuyor. İyi oynuyor eyvallah. Baş tacısın kardeşim benim. Ama yani bu özgüvenle bir yere sen varamazsın ki amına koyayım. Ya bak. Ağzım bozdu benim ha şerefsiz. <laughs>
A koşuyor
Bak koşuyorsa fırla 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 fırla.
kırk vurdum.
Short yok, uzunu görmüyorum ha. Bak.
Girdi A ya.
Spike yerleştirildi.
İyi savaş.
Ya oğlum gerizekalı mısın sen, orada ne işin var?
Bir düşman kaldı.
Sıradaki gelsin.
<laughs>
Bariyer kuruldu.
Spike'da ulti de.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Göremeyeceksiniz.
Lan körde geçti bir saattir.
Çanta yolda. Çanta yolda. Dolduruyorum.
Kanka skin yok mu hiç ya?
Abi
Düşman yakın. Dikkat.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Felaket getir reis. Gölgeler durmaz.
Av başladı.
Kaldır. Önemli değil.
Spike ortada düştü.
Double door dolu.
Kabusa gömülün.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Ha, ben de burada bekliyorum bir saattir ya, Allah Allah.
Sana kaldırsaydı güzel olurdu oğlum.
Avlanmaya devam edin.
Bak
Seyircileri bu bana lazım. Teşekkür ederim.
Take it station. Zring.
Küle çevirin.
Buradan bir tek gelir mi?
Gölge çıkıyor.
Çıksaydı belki.
Duvar kuruldu.
Info ver info. Neredeydi?
Şeye bakmam lazım.
Ee, altmış beş vurdum. Sage kaldır Sage. A'dan dolaştın kaldırdın bizi.
Oğlum nasıl kaldırayım ben sizi?
A'dan dolaşacaksın kanka.
Oğlum nerede ölmüşsünüz baksanıza.
Hepsi main'de.
Spike'ı düşürdüler.
Aa.
Kanka şimdi geri dön bitti. <laughs>
<laughs>
Yük kalmadı.
Kır duvarı kır.
Yap sen.
Lan duvar da kalmamış.
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyor? Öyle alamazlar. Bu main.
Hızlı oyna hızlı oyna çabuk.
Görevin daha bitmedi. Sahtekar öldü.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Abi short'ta sonuncu.
Koş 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 koş.
Heaven altı.
Gözlerini
Ha nerede? Nerede?
Önünde Heaven altı.
ne görecekler?
Çöz çöz.
Yalanı kes. Yalanı kes. <laughs>
Teşekkür ederim.
Bize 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 bize.
İşe yarayacağını mı sandın?
Öyle oldu biraz.
Hayda, yetmiş
Bir de ne yapmış
Yine benim
sekiz tane bombam kalmış
baksana.
sayemde lan.
sadece. Neyse. Yeter herhalde ya.
Şş oğlum övün beni lan.
Oğlum zıplayarak bacak arası kırarak kaybettiler bize.
Şş, övün la beni.
Ultim hazır değil.
Gölgeler durmaz.
Bariyer kuruldu.
Yine var be.
Spike C'de düştü.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Hat-trick!
Yalnızca bir fani.
<laughs> Kimsede skin yok mu ya, Allah Allah.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
dokuz tane vurdum Sage'le. Yine aynı şekilde burayı kapatayım ben. Ya double door'u kapatıyorum ben.
Benim sana derdim var ha.
Sıradaki gelsin.
Bariyer kuruldu.
A'da düşman görüldü.
Sağ mı sol mu?
A'da düşman görüldü.
Oğlum adam Heaven'a ışınlanmış lan.
Al.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi main'i gördünüz mü siz? Lan sağa sola sıkıyorum adama değil de. Sağa sola sıkıyorum ya, böyle bir şey olamaz. Heh. Abi mouse'u çeviremedim. Böyle sabit kaldım orada.
Gölgelerim sizi saklayacak.
Bir şey olmaz abi. O da sağda kalmaz olsun ona.
Var mı bana alan?
Alayım mı lan?
Sağ ol.
Alırdım ya onu da ya. Of. Elim gitmedi ya. Ay.
Yavrum tam kaçırdım.
Yani orada ne hissettim bilemiyorum.
Dikkat.
Duvar kuruldu.
Oğlum bu laflar bitmedi mi lan?
Eğlenmeye hazır mıyız?
iki bin on beş.
Ah, kızdım ama.
A'da düşman görüldü. Spike C'de düştü.
Oğlum nasıl çekiyor ya? Ha, Yoru'nun beş canı falan var herhalde.
Adios.
Yoru'nun canı çok az. Onu öldürebilirsiniz.
Reyna pencere arkasında oğlum dikkat.
Kanka Spike burada, Spike. Kanka Sage nerede? Ha, tamam tamam.
Bir düşman kaldı.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
Elmas. Vallahi ya, dia bire çıktım bıraktım. He.
Artık ben.
Bir olalım.
Vallahi dia birim lan.
Sova senin ismin güzelmiş bu arada.
Yalandan.
Duvar
Doğru.
Kanka C'ye dikkat edin.
Pusmasın
Oğlum gözüm bozulacak lan yeter.
A büyük ihtimal.
Oğlum ses nereden geliyor lan?
Spike yerleştirildi. Av başladı. Bir düşman kaldı.
Aga be.
Infos var mı? Short'ta.
Short'ta short'ta.
Kabusa gömülün.
Solda. Abi.
Kabus'u yattı.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Amına kodumun.
Bol keseden.
Aha!
Savunucular kazandı.
Adım adım ileri.
Zafer kaçınılmazdır. on bir kille. Adamları teslim etmeye zorladık ha. <laughs> O derece oldu yani. Kabul edeyim ya, kabul edeyim. Gruba çağırdı herhalde. Siz ekip misiniz lan? Bakayım ya bir. Yo. Kanka şu an gelemem, dur. Artık bir bölümün daha sonuna geldik. Bence güzel bir oyundu. İlk denememe rağmen. Sanırım bir sene oldu yani hiç oynayamıyordum. Hatta hiç oynamıyordum. Daha doğrusu hiç vaktim olmuyordu yani işten dolayısıyla işte eşim de hamile bu arada benim. Bazı böyle zor dönemlerden geçiyoruz, doğrudur. Ama yani zirveye çıkman için bazı zorlukları göze alman gerekiyor diye düşünüyorum ben. Neyse bu konulara girmeyelim şimdilik. He. Ha bu arada benim şey de gelmiş. Tamam, rütbe de gelmiş. Gümüş birmişim. Tamam, burada kapatalım arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.